Oradan bir yardımcısı var. Burada canlı yayın. Arkadaşlar bir start noktasında bir görüşebilir miyiz? Start noktasında acil bir görüşelim. Federasyonumuz 6 ay önce bu çalışmalara başlıyor. 6 aylık bir süreç var onun öncesinde. Son 60 günde de biz devreye giriyoruz. Bu 6 aylık süreçte önce tabii takımlarla iletişime geçiliyor. Önce işin teknik detayları, parkurlar, hangi parkurların olması gerektiği konuları tartışılıyor uzun uzun.
Arkadaşlar bir finish alanına gelir misiniz? Ömer Faruk Besli Bey çağırıyor. Lütfen.
Daha sonra da son 2 aylık süreçte de biz organizasyon ekibi olarak devreye girip belirlenen parkurları, tarihleri ve yerlerdeki çalışmaları, kurulumların nasıl yapılacağını birlikte karar veriyoruz. Meşakkatli bir iş, uzun bir iş. O 60 gün çok yoğun geçiyor, aşırı yoğun geçiyor. Gece gündüz çalışılan bir süreç, kısa bir süre olduğu için. Ama iyi bir ekibimiz var, deneyimli bir ekibimiz var. Federasyon tarafı da çok deneyimli artık. Beraber çok sağlıklı ve güzel bir iş yapıyoruz. Bizim tarafında zorlukları var tabii ama biz de yapılmasını açıkçası istiyorduk. Sayın Cumhurbaşkanımız da yapılmasını istiyordu. Tabii yaşamak istemediğimiz zamanlar yaşadık. Depremden sonra bütün Türkiye olarak, bütün Türk halkı olarak, dünyadaki bütün Türkler olarak oraya odaklandık ve biz de hep beraber orası için çalıştık. Daha sonrasında ama bir şekilde hayat devam ediyordu ve bu organizasyona devam etmemiz gerekiyordu. Orada hem Spor Bakanlığımız hem Cumhurbaşkanlığımız hem Bisiklet Federasyonu iradesiyle işe devam etmek kararı verdik. Çok kısa bir süreydi ama zaten daha önceki yıllardan tecrübelerimiz olduğu için çok daha sağlıklı bir şekilde işi hızlı yapabildik. Totalde bütün ekip 1000'e yakın kişiyiz. Yani sporcular, teknik heyet, federasyon dahil 250'ye yakın aracız. Bu 250 aracın yaklaşık 20-25 tanesi tır seviyesinde. Organizasyon tarafında işte bu 1000 kişinin neredeyse 500'e yakını sadece organizasyonla ilgileniyor. Yani bizde şöyle bir süreç var. Bizde bir çadırın yerinin neresi olacağı, bir çadır kaç dakikada toplanır, bir tır kaç dakikada açılır, kaç dakikada kapanır, A noktasından B noktasına kaç dakikada gideriz gibi hesaplamanın tamamını yapıyoruz. Çünkü çok zor bir iş. 8 günde 8 tane nokta geziyorsunuz. Yani her gün 2 sahne kurup her gün 2 sahne söküyorsunuz.
Şu an geldi, şu an var.
Çok sıkı bir çalışmayla bunu yapıyoruz. Ama dediğim gibi geçen yılların deneyimi var ekibin tamamında. Federasyonumuz bu konuda çok deneyimli. Ekibimiz de geçen senelerde bu işi yaptığı için bayağı hızlı bir şekilde ve seri bir şekilde yapabiliyoruz. Buradaki en büyük dezavantajlarımızdan bir tanesi hiçbir yerde durmuyor olmamız. Yani herhalde bence Türkiye'deki en büyük spor organizasyonu roadshow olarak. Yani 1000 kişi hiç durmadan, 250 araç hiç durmadan her gün başka bir noktaya taşınıyor ve iki tane büyük start ve finish olarak iki tane büyük kurulum yapıyor. Bu çok zor. Bir etkinlikçi olarak da bizim çok sık karşılaştığımız bir şey değil açıkçası. Benim de işte 25 yıllık neredeyse etkinlik hayatımda yaptığım en komplike işlerden bir tanesi ama çok büyük keyif alıyorum. Günde 4-5 saat uykularla yapıyoruz bu işi.
Bir yandan eğleniyoruz, bir yandan işimizi yapmaya çalışıyoruz, bir yandan da Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nun adına leke gelmeyecek şekilde çalışmamızı devam ettiriyoruz. Biz son 15-20 sene Türkiye bu konuda çok aktif artık. Yani ben sporda özellikle dünyada Türkiye'nin yapamayacağı bir organizasyon olduğunu düşünmüyorum. Her türlü organizasyon, spor organizasyonunun en büyüklerini çok kolaylıkla yapabilir. Yani bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamaz. Bu deneyimimiz var. Eleman ihtiyacımız yok bu konuda ve tamamen biz Türk ekiplerle bunu yapıyoruz. Yabancı ekipler çok iyi çekimler yapabiliyoruz artık.